Yeni gelenler hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Herkese ista e, halı saha son e, halı saha sonrası, maç sonrası canlı yayın keyfi. Rica etsem iki dakikaya geliyorum. Beyazıt ne haber? Efendim Elşan, nasılsın? İyi misin? Kral geliyorum. iki dakikaya geliyorum.
İyi vallahi, nasıl olsun Beyazıt. Halı sahadan geldim. Sen ne yapıyorsun? Keyifler nasıl? Aynen, futbolcu gibi bir şeyiz yani Elşan. Reisim. Abi her tarafı dağıttık ya şu an. Hel vallahi yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği kadar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kapandı Kaan için hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? İstanbul'dan halı saha sonrası herkese kucak dolusu selamlar. Dediğimiz gibi bugün dünden daha yakınız arkadaşlar. Hedefimiz her geçen gün ilerliyor. Arkadaşlar, WhatsApp grubumuza katılırsanız sevinirim. Bir anket yapmam lazım, bakalım anketi. Rica etsem herkes bir anket başlarsa sevinirim arkadaşlar. Ne demiştik? Bugün dünden daha yakınız. Bizimle beraber olan, bizimle beraber yürüyen hepinize Allah razı olsun diyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Yayınımız bir buçuk saat, iki saat, gece on ikiye kadar buradayız Allah izin, izin verirse. Siz değerli dostlarımızı aramızda görmekten onur ve şeref duyarız. Binin bin oldukça dostlarımız her zaman var olsun.
Allah razı olsun Elşan'ım. Allah razı olsun. Biz dostlarla beraber var olduk. Dostlarla beraber. Amin, amin cümlemize, cümlemize, cümlemize Ersan'ım, kardeşim, cümlemize. Roblox adam hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl arkadaşlar? Yapayım Elşan'ım. Ayşe hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Nasılsın? İyi misin? İyi iyi. Her zaman böyle olsun kardeşim. Her zaman keyiflerin güzel olsun. Nur, ben abone dilenmiyorum. Biz abone dilenmiyoruz. Zaten bizim abonelerimiz bize yeterlidir. Beyazıt Kan, ona süresiz ban at. Bir dakika. Tamam, daha ben ona süresiz ban gönderdim.
Arkadaşlar kız olsun erkek olsun yeter ki haddini bilsin. Herkes yayına gelip selam verdiyse biz de o selamı almak boynumuzun borcudur. Sen de yayıncı olabilirsin ilerleyen günlerde. Dengesiz birisi gelip senin yayına e, örnek vereyim, abone dileniyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bizim kimseden abone dilendiğimiz falan yok. Zaten bizim abonelerimiz var. Bizim bizden başka dostumuz yoktur. Ama böyle çakallar da bazen gelecek, bizlerin huzurumuzu kaçırmaya çalışacak ama olmayacak. Bizim en yakın dostlarımız bizim her daim yanımızda olduğu için onur ve şeref duymaya her zaman yakınız arkadaşlar. Gelip de benim yayınıma ben sana burada saygısızlık yaparsam sen bana orada istediğin her şeyi söyleyebilirsin. Ama ben sana burada hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz diye karşılık verebiliyorsam, cevap verebiliyorsam beğenmemek, beğenmemek senin elinde. Yani argo kelime kullanmanın mantığı nedir? Lütfen herkes gittikleri yayında daha atmadığım videolar falan var ama yavaş yavaş ya Elşan'ım biz her şeyi cahilliğine borçluyuz ama nasıl gelirse öyle de karşılarız yani sıkıntı yok. İyi geleni iyi karşılarız, kötü geleni de kötü karşılarız. Sıkıntı yok, her daim biz buradayız. Ne oldu kardeşim, hayırdır? Unutmasınlar ki bir kurdun arkasından her zaman kırk tane köpek avlar. Onlar geriye buraya gelip yan hesaplarından saldırmaya çalışacaklar ama bizim dostlarımız bizleri her zaman sahip çıkacaktır diye umuyorum. Erva hoş geldin. Aleyküm selam. Erva nasılsın? İyi misin?
Erva sen nerelersin? Bayağıdır yoksun. Gelip gitmiyorsun yayınlara da. Damla hoş geldin. Nasılsın? Damla sen cezalısın. Bir söyleyeyim.
Gel geri gel.
Yayınlara artık gelmemez oldun. Arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim size. Altay'ı tanıyanların herkese bol bol selam var. Erva nasıl yayın yapacağız? Herhangi bir bir yerden ben sana link paylaşmam lazım ki sen linke tıklayıp gelebilesin.
Ben çok güzel ben
Yoksa başka türlü ben sana nasıl link göndereceğim?
bizim adama oynamak istiyorum da
Snap yok.
bunu duyuyor musun?
Seyhan Kaya hoş geldin.
Benim sesimi duyuyor musun? Kanka ben hasarım bak ona göre fazla öyle gitme.
Evelin hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Yok üçlerinde ya orada. Geri kaçsa ben onu oradan çıkarırım. Çıkmak istemiyorum. Kaldırmıyor.
Sule, Damla
Fırlamam olsa fırlamayla oynarım da bir şey yok. Akay da boyu da yüzlerinin ikisi de boyu.
Allah iyiliğini daim etsin. İşte arkadaşlar biz de e,
A D C
maçtan geldik, halı saha maçından. Öyle bir maçtan sonra bir yayın yapayım dedim. Eve geldim. Şimdi tekrardan yayın yapıyorum.
Bitiririm ya. Biter biter mi?
Önemli değil de merak ettim yani, bayağıdır yoksunuz yayınlarımda.
Bir tane var mı?
Bir sorma, sormak istedim herhangi bir sıkıntı falan var mı diye.
Oraya odaklanırsan biter.
Erva yayın seninle yaparız ama Telegram varsa Telegram üzerinden ben sana link göndereyim. O şekilde oradan,
Kime vurdun? Bana yok çıkarma.
yoksa başka türlü yani yayın yapama şansımız olabilir seninle.
Ya bir kill almam oğlum. Bu böyle iki kill almam ya. Niye bilmiyorum gelmiyor ama. Fırlamam var benim de.
Ben fırına koydum ya. Tamam oldu. Ya Akai'den hasar çıkarsa baktım iyi oluyor.
Aleykümselam, aleykümselam Kerim, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Benim altı oldu şu an. İyi takım. Kanka bu kadroyu ben bekleyeyim. Oynarım yani.
Aleykümselam, aleykümselam Hüseyin hoş geldin. Fedai Kerim hoş geldin.
Vazgeçilmez takım. İyi güzel.
Osman denileni tanımıyorum. Hayırdır, ne oldu ki? TikTok var. Eren Erdoğan bir.
Iraklı o, Iraklı.
Elşan şeyi engellemeseydin keşke be Hüseyin'i. Hayırdır, bir dakika onun biz... Hüseyin Aktar neden geldin kardeşim? Hüseyin Aktar benim devamlı takipçim. Onda bir şey var illaki.
Daha A D C var mı?
Ya o bir sıkıntı vardı. Onu anlatmaya çalışıyordu. O Osman diye birisini arıyor herhalde. Geçen yayınımda vardı.
Ne diyor? Terizla'yla şeyde Akai'de çözdüler yani. Bayağı büyüdü. Takım oturdu ama. Oğlum benim ne kadar adamlar sürekli artıyor amına koyayım ya. üç bin sekiz yüz elli beş
TikTok hesabım Eren Erdoğan bir.
altı bin dokuz yüz. On üç altı yüz. Kanka
Erva, canlı yayın yaptığımızda eğer yüzünü takipçilerime göstermeyeceksen yani hiç canlı yayın, yani ben sana link paylaşmayayım.
Global bir de sekiz yüz.
Ya şimdi buradaki takipçilerim yani kimle yayın yaptığımızı yani bilmesini isterim yani kapa yani karanlık bir ekran olmasın ki adamlar merak edip de
Adam da vermiyor ha. Adam bak iki bin amına koyayım. Ama adam televizyona tank çıkıyor. Sen de çıkıyor. Ben de hasar çıkınca tamamlıyor ama.
efendim efendim Damla.
Ben burada at, atın abi. Ha adam da bam bammış lan bu. Atmayak var ya. Yusuf Orhan'a bak.
Bak bak fark etmediğim bir şey var orada. Ne yapayım?
Anladım, anladım. Sen benim yayınımı takip et. Şule, tabii ki gelirsin yayınlarıma.
Bana bak kaç bir haftadır bunu oynuyor.
İstersen bir tane videonun altına yorum bırak, ben de seni takip edebileyim.
yirmi otuz tanesini kaybettim. Neyse o hepsini oynuyor ya bizim. Bizim gibi de oynuyor. Bizim gibi oynuyor.
Ya benim orada üstümün e, ismi üstü tıklayacaksın oradan.
Arkadaşlar tutmam ya. Bunlar benim
İyi, İstanbul neresine geleceksin?
bin beş yüzüncü maçım olacak abi. Yusuf. Artistik mi çekeceğim yoksa buraya? Yok abi. Yani hasar çıkıyor mu o zaman? Bir ormancıları kalıyor. O
İyi kardeşim, iyi, iyi, hoş geldin, sefa geldin tek Türkiye'mize şerefler verirsin.
yani
Erva burada mısın?
Yusuf dört olduğumuzda gerçi Fanny'nin ormanı olsaydı daha iyi kalırdı. Hani direkt maviye gidiyor da o bu işlerin gitmeyeceğini kestiremiyor.
Ya herhangi bir videonun altıma bir tane yorum, gülücük, herhangi bir şey bırakacaksın. Başka bir şey yaz demedim yani ben sana Damla.
O yüzden şimdi yeni doğdu. Birinci kulede, ikinci kulede, bir üçüncü numarada gidiyor bir tanesi. Ha bunlar oğlum.
Çıkmaz çıkmaz, niye sıkıntı çıksın? Erva burada mısın?
Kulesi varmış abi. Siz daha önce oynuyor musunuz beraber?
Bir dakika, hemen söylüyorum. Şenay diye bir şey, istek attı. O sen misin? Buraya değil Damla. Kız buraya değil. Allah seni kahretmesin. Hep tependen baksın. Herhangi videonun altına shorts. Tamam bir dakika. Ama ben sana buradan nasıl link paylaşacağım ki?
O Gaposta'yı mı aldın dedi? Bir bak bakayım.
Oha. İkinci seviye aldım.
TikTok yok ki burada. Ya sana kimse istek atmaz. Zaten benim oradaki takipçilerim de yüksek. Yok, oradan değil. Ben şimdi yayını kapatacağım. Tekrardan oradan bir istek atmayı deneyeceğim.
Ben Akai'yi, Akai işini çözdü ha.
Aynen, yayını kapatmam lazım. Yoksa şey yapamıyorum. TikTok'ta ben mesela burada nasıl diyeyim sana? TikTok bulamadım ben burada.
Amına sakladı götürü.
TikTok yok ki burada.
Onu alır valla.
TikTok yok.
Yaparsak adam arabaya geliyor. Ben asarım bak A D C ona göre, tamam mı? Vurdu mu kesebilirsek keseceğim, yoksa çıkıyorum. Şekilleri falan da takip eder. Bilmiyorum ama adam kaçıyor ben.
Arkadaşlar ben bir yayını yenileyip isteği kabul edip geliyorum. beş dakikaya buradayım.